Hepinize selamlar, hepinize iyi günler. Bugün neydi lan? Introvert. Ne anlama geliyor bilmem ama onu oynuyoruz işte. Yanımda çayım var. Şimşim yok. Ee, bu da bu oyun biraz kısa bir oyundu galiba yani. Very short game yazıyordu şeyinden. İçiyordu. O yüzden bir iki tane falan oynanır. Başlayalım, çok uzatmayalım. Daha oyun sesi çok fazla, ses ayarı da yok, sikeceğim. Karısını kaybetmiş. Sadece he's the only friend to stay with me. Sadece benimle beraber kalmak isteyen bir arkadaşım vardı. Uzun süre kalmayacağına işte söz verdi. Ona inandım. İyi, iyi bir, iyi bir gün geçiyordu. Fakat bugün eee, bana yazılmış bir mektup mu denir, mail mi denir, böyle bir şey geldi. Ve sadece bana bir sürpriz yaptı. Tekrardan uyanmalı mıyım? Emin değilim. Evet, Joey'nin bana ihtiyacı var. Emin değilim. Mailbox'ımı tekrardan kontrol etmem lazım. Ben kolumun... Ne diyor? Bakmamam mı lazım benim buna? Don't look. Herkes beni izliyor, değil mi? Evet, izliyorlar. Ben görüyorum yani. Ben deli değilsin. Oo, istediğim kadar basabiliyorum. Buna kodum. Orada mı? Göremiyorum ki. Kapıyı da çalma deneyeceğim. Ne diyor? Ananın amı ama. Böyle yürü. Bakmıyorum, bakmıyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum. Vallahi bakmıyorum. Hangisi benim, ben doğru mu açtım? Tek de doğruyu buldum bu arada. Ananı. Kaç kat yukarıdaydım ben? En üst kata kadar çıkayım, siktir et. Ben bu kadar yukarı değildim ya, ben kaçırdım yerimi. Yok tamam, en üst katta mıydım? Tekrardan hmm, kutu boştu. Bugün dışarıda hava nasıl? Hoş. Bilmiyorum, bilmiyorum. He- pencereyi açmadım. Açabilir miyim?
Satılık. Ben bunları çalmaya devam edeceğim. Ne olur ne olmaz. Anın. Ya siz ben tipinizi sikeyim ya. Bakmıyorum bakmıyorum vallahi bakmıyorum. Bence şizofreni falanız. Bakmıyorum ki bakmıyorum. Amına koydum bunu oyunu. Bakmıyorum amına koydum oyunu, yere bakıyorum yere yere. Çayımı içeyim, rahatlayayım biraz. Oh, mis. Buradaydım pardon. Na, burada yoktu ama zaten. Benim evime kadar yoktu. Çok fazla spam mektup var. Onları umursamamam lazım. Bu oda güvenli değil mi? Ya ben ne dersem şimdi kötü olacak. Dışarı çıkmak istiyorum dersem her türlü şey olacak ya. Güvenli mi ki? Güvenli ya. E, kimse yok en azından. Bir kapatıp da mı gitsem bundan sonra? Ne olur ne olmaz. Bunlar gittikçe bana yaklaşıyor gibi ya. Bir şeyler yanlış gibi. Güvende hissetmiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum diyelim bu sefer. Şey yanlış gibi evet. Bunların sayısı artıyor ama bak gittikçe. Ben bakmıyorum vallahi bakmıyorum. Garip gözüküyor abi. İ- İstemsizce rahatsız ediyor beni. Böyle çıkarsam hiçbir sorun olmaz. Tamam, o da güvenli. Tekrardan bir sürü spam. Joe ile ilgili hiçbir şey yok. Dışarısı biraz gürültülü gibi. Evet. Oyun neye bağlayacak acaba yani? Şizofreni falan mı? Burada beklemede uzun sürdü. Ben bunu da haksız sanıyordum. Yine orada mısın? Oradasın tabi amına koyayım. Başka yere gidecek halin yok ki. Satılık ilanı.
Buna bakarsam jumpscare falan mı yiyeceğim onu da bilmiyorum ki. Korkuyorum. Ha, aynı kısmı geri atıyor. He, hiçbir olay yokmuş. Tamam, öğrenmiş oldum, güzel. Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum ki. Bakma, bakmıyorum ama ya oyun biraz sıkıntılı. Ben kimseyi görmüyorum. Onlar beni görüyorsa yapacak bir şey yok. Bu ne? Asansör olma simülasyon falan bu ne ya? Tekrardan boştu. Bugün kötü bir gün. Herkes benim izliyor. Evet, izliyor bak, yemin ederim izliyor. Hiç yalan söylemeyeceğim, vallahi izliyorlar. Ya bakma artık. Karını sikeyim, bakma artık. Döne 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 gidersem hiç sorun olmaz. Görebiliyorum. Onları görebiliyorum. Buna kodum düşünmüyorum. İzlemiyorum beni. Ben onları izlemem onu. Neden ayrılıyorum? Sadece yalnız kalmak istiyorum. Bilmiyorum. Neden herkes ayrılıyor mu diyor. Bilmiyorum ya, vallahi bilmiyorum. Yalnız kalmak istiyorsan bu da kötü bir şey. Neyse. Yemin ederim çıkacağım bak, çok az kaldı. Ucunda kaldı şu an oyunda çıkmama. Evet, aman okuyayım izliyorlar seni. Deli orospu çocuğu. Bilmiyorum. Bakmıyorum bakmıyorum.
Joey ölmüş. Joey öldü. Ölmüş değil, öldü. Ee, ne yapacağız? İntihar mı? Paketimi almam lazım. Bir dakika, unutmayalım. Yine burada mısınız? Ah yok. Vallahi yok. Herkes taşınıyor. Tek biz kaldık. Şu an yalnızım. Yalnızım. Sen burada mı? Nerede? Odama gideceğim ve o şey benim odada bir olacak değil mi? Yok fazla korku oynadım artık biliyorum ufaktan. Yo, bir birinin götten sallamışım. Artık yalnızım. Endişelenme. Joey iyi olacak. Aa siktir, tamam intihar ediyorsun. Bir yerde. Herhangi bir yerde. Hikaye burada biter. Yani iyi ki ekledin sonra bunu. Serus Daniel tarafından yapıldı. Serus Daniel'in ciddi sorunları var. Tamam, onu anladık. Oyunun ne anlatmak istediğini az çok anladım gibi bir şey ya. İşte yok vallahi anlamadım, vazgeçtim. Sıfır anladım. Ne ne diyorsun, ne demek istiyorsun? Geçenlerde böyle bir oyunda oynadım bak. Bana benzer bir oyun. Visual Novel bir oyundu. Gram anlamadım bak, şu derin oyunlar ben oynamak istemiyorum ya. Bilseydim oynamazdım. Kötü bir oyun değil ama iyi bir oyunda değildi, ne diyeyim. Hadi görüşürüz. İkinci oyun çekecektim ama bu oyun beklenende uzun sürdü ya. Direkt bu oyunu yayınlayayım gitsin. Pek de halim yok zaten. Gideceğim, çay içeceğim ve Brooklyn Nine-Nine izleyeceğim. Hadi görüşürüz. İyi, iyi akşamlar, iyi geceler.